Samimi bir muhabbet meclisi olduğu vakitte İblis girmez. İbadette girer, taatta girer, her şeyde girer. Fakat marifet bahsına ait bir muhabbete taalluk eden bir sohbet oldu mu, sokmazlar içeriye iblisi. Tırmanır tırmanır giremez. Nereden biliyorsun girmediğini? Onun senin vücudunda şeyi vardır, sıfatı vardır. Nefsinin iblisliği hiç o anda zikredi şey etmez seni. Alakoymaz. Anlatamıyor muyum acaba? Şek aleminde, şüphe aleminde birisi varsa içimizde nasıl olur diyerekten, eğer istidadında, ruhu ezelisinde şaki değil de said ise o sohbet esnasında kötülük aklına gelmez. İşte iblis yok. Anlatabildim mi acaba?